Projemiz kapsamında ilimiz Merkez, Toprakkale, Kadirli ve Sumbas ilçelerinde çiftçilerimize 66 ton soya tohumluğu teslim edilecektir. Bu dağıtımdan 400 çiftçimiz faydalanacak, yaklaşık 6667 dekar alanda ekim yapılacaktır. Bugün yine aynı zamanda Tarım Arazilerinin Etkinleştirilmesi Projesi kapsamında Gemlik çeşidi zeytin fidanı dağıtımı gerçekleşeceğiz. Bugünkü dağıtımla birlikte ilimiz genelinde toplam 525 çiftçimize 61.100 adet zeytin fidanı dağıtımını tamamlamış olacağız.
Çok kıymetli çiftçilerimiz, kıymetli hemşerilerim, sürekli burada fidan dağıtımı, tohum dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Sizlere en büyük desteği nasıl sağlarız? Ben o anlayışla çalışıyoruz. Az da olsa sizlere destek olabiliyorsak ne mutlu. Bu gayretimiz hep devam edecek. Kıymetli çiftçilerimiz, sizler de memleket için, millet için, bu ülke için inşallah hep üretmeye devam edin. Ama şurada bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyorum. Üreteceğimiz ürünlerin sağlıklı, kaliteli, sağlığa uygun nitelikte üretilmesine özen göstermeliyiz. Böyle yaparsak hem Cenab-ı Allah nezdinde hem de insanlarımız nezdinde itibarlı oluruz. Her zaman daha kazançlı çıkarız. Bunların sizler için hayırlı, bereketli olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.